Evet, bazı e, mahalleler vardır ki köyler, mahalleler karantina olmadığı halde e, karantina gibi yolları kapatılır. İşte bunlardan bir tanesi de Beyköy Mahallesi. Şehir girişinde ateş ölçerleri yakalanmamak için şehir dışından gelenler e, farklı yollardan girmeyi denedikleri için e, Beyköy Mahallesi'nde olduğu gibi burayı da e, ekipler kapattı. Giriş yasak. Duyarsız vatandaşların e, çilesini maalesef duyarlı vatandaşlarımız da çekebiliyor. Beyköy Mahallesi'nde bağ, bahçe e, işleri olanlar maalesef artık bu yolları kullanamıyor. Dağçeşme, Moymul'dan e, Beyköy'e gidilip geliniyor. Evet, umarım kısa sürede bu günleri atlatırız. Bir an önce. E, daha fazla üzülmeyelim. Köydensiniz. Nasıl yolun kapanması sıkıntı mı size?
Bizim için sıkıntı hep. Tüpüle taşına küçük oluyor.
Hmm.
Mesafe uzuyor. Ya başka yerlere tarla yollarına çıkmak istiyor.
Evet.
Orada da taşlı yollar. Grader vurulması lazım. Grader vurmuyorlar.
Hı hı. Yani
Vallahi bizim için sorun.
sizin mahalleden oradan geçmesi de kötü.
Sıkıntı tabii. Her tarafın kapanması.
Hı hı.
Millet herkes öğrenmiş bu yola, ara yol diye. Millet oradan gelip geçiyor diye kapattılar.
Hı.
Bizim için sıkıntı şimdi.
Şu anda kapalı yani. Hı?
Evet.
Yok. Sağ ol. Konuşsaydın sen de. Hı.
Aa, tamam çek dur. Dakikayı çıkaram. Ha.
Tamam.
Nereye gazete mi koyacak buna?
Evet.
Tamam.
YouTube'dan. YouTube kanalı da. Nasıl?
İyi, çok güzel.
Tamam.
Turgut yaz, makasçı Turgut ya yaz.
Makasçı Turgut.
Heh.
Tamam. Evet, e, gözü açık ya da uyunu, uyanık geçinenler e, bu mahalleleri mağdur etti. Ateş ölçerlerden kaçmaya çalışarak Beyköy, dedelerden Tavşanlı'ya geçmeye çalışan kişileri sebep, e, bunların yüzünden mahallenin girişi Tunçbilek istikametinden kapatıldı. Geçtiğimiz günlerde kapatıldı. Bu konuda Beyköy Mahallesi sakinleri bu konuda mağduriyetlerini dile getirdiler.
Dalgınlıkla buraya gelip giden, geri dönen birçok Beyköylü oldu. Fakat her şeyin başı sağlık olduğu için e, bu tedbirlerin de alınması şart. Yorumlarınızı kanalımızın altında e, bekliyoruz. Eleştirilerinizi ve varsa çekmemizi istediğiniz videoları da yazabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.